Yapmayın, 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 yapmayın.
Ya, yapmayın.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bakayım? Bu ne hal? Bu ne hal?
Ya öğretmenim, yemin ederim ki ben bir şey yapmadım ya. Birdenbire bana saldırdı.
Kerem, bu doğru mu?
Benimle alay etti öğretmenim, dayanamadım.
Hiç de alay etmedim. Sadece espri yapıyordum. Babalarımızı konu alan küçük bir gösteri.
Sen benim babamın olup olmadığını nereden biliyorsun da benimle öyle konuşuyorsun?
Ama ben gerçekten bilmiyordum öğretmenim. Bilseydim babasıyla ilgili hem öyle şaka yapar mıydım?
Bak Emre, bir arkadaşının kalbini kırdın. Kavgaya karıştın ve çok önemli bir misafirim varken beni meşgul ettin.
Cezayı hak ettim değil mi?
Sence?
Hak ettim.
Hmm.
Of, ne aptalım. Bunu nasıl yaparım ben ya? Of.
Ya.
Hadi Emre, bahçeye çıkalım.
Siz çıkın, ben birazdan geliyorum.
Bir sorun çıkarmayacaksın değil mi Emre?
Anlaşılan yediğin dayak yetmedi.
Hadi kızım ya, of. Şey, bir dakika beni dinler misin? Yaptığım çok yanlıştı. Senden özür diliyorum.
Canının istediği gibi herkesin içinde dalga geç. Ondan sonra da özür dile, olsun bitsin.
Çok haklısın. Büyük bir düşüncesizlikti. Ama seni çok iyi anlıyorum. Biliyorsun benim de annem.
Emre, annen için üzgünüm.
Ben de babam için.
Aslında benim babam hayatta ama yıllar önce kimseye haber vermeden bizi bırakıp gitmiş.
Gerçekten mi?
Bazen düşünüyorum, hayatta olup beni görmek istememesi daha kötü.
İstersen konuşabiliriz. Sana hamburger ısmarlayayım mı?
Olur.
Emre ya, hadi kalk artık şu bilgisayarın başından da ödevimi yapayım.
Biraz sabret Yağmur. Bu çok önemli.
Ama senin oyunun herhalde benim ödevimden daha önemli değil.
Oyun oynamıyorum. Kerem'in ödeviyle ilgili bir araştırma yapıyorum.
Şaka gibi.
Yani.
Sen kendi ödevini bile yapamazken Kerem'in ödevini mi yapıyorsun?
Neden şaşırdın canım? Arkadaşıma bir iyilik yapamaz mıyım? Onun bilgisayarına virüs girmiş. Benden rica etti. Ne var yani? Hem biz onunla kankayız. Merhaba. Sizi bir yerden tanıyor gibiyim. Hiç çiftlikte bulundunuz mu acaba? Bulunmaz olur muyum canım? Ben bir ineğin memesinden buralara kadar geldim. Öyle mi? Ben de. Ama benim buraya gelmem daha uzun süre aldı. Malum peynir olana kadar canım çıktı ayol. <laughs> Of, ne yani, bunu da mı komik bulmadınız?
Ağlamak istiyorum.
Sen tam bir kıskançsın kızım.
Emre, kardeşinle doğru konuş.
Ama baba, yakında komedyen olup çok ama çok zengin olacağım. O zaman çalışmak zorunda da kalmazsın hem.
Ben işimden gayet memnunum. Sen de boş hayallerinin peşinden koşacağına derslerine asılsan bence çok iyi edersin. Karne zamanı geldi bile.
Of, bendeki bu müthiş yeteneğin kimse farkında değil.
Üf, ay hadi çok geç kaldık ya.
Çantamın içine bir elini atar mısın Simgeciciş?
Ay yoksa benim için bir sürpriz mi hazırladın?
Evet, bakma ama.
Tamam. Hmm, ne var burada?
Fare.
Aa, ne, ne, ne fare mi? Aa, inanamıyorum. Fare elime değdi mi acaba?
Emre, bu yaptığın hiç hoş bir şaka değil.
Ay, ay.
Ama ben hiçbir şey yapmadım ki babacığım.
Nasıl yapmadın ya? Bana fareyi ellettin işte.
Hiç de değil.
Nasıl değil?
Bakın. Fa, re. Sadece iki nota. Birleşince fare oluyor. <laughs>
Ha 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 ha. Çok komik.
Şaka gibi. Gibisi fazla Özgeciğim. Bu çok komik bir şaka. Şimdiye kadar yaptıklarının en iyisiydi.
Teşekkürler.
Hadi bakalım, bu kadar şamata yeter. Hadi çıkalım.
Sadece gelecek vaat etmeye başladın mı?
Evet.
Bu işi kıvıracak galiba.
Aman bir şaklabanlığımız eksik.
Temel bir gölün kenarında oturuyormuş. Az sonra bir adam gelmiş. Pardon, acaba göl derin mi? Ben yüzme bilmiyorum da. Temel yok yok, derin değil girebilirsiniz demiş. Adam göle atlamış ama su boyunu aşmış. Adamcağız boğulmak üzereyken çevredekiler adamı kurtarmışlar. Sinir içindeki adam Temel'e dönmüş. Hani derin değildi diye bağırmış. Temel en saf haliyle yanıt vermiş. Az önce buradan bir ördek geçti. Vallahi su omzuna geliyordu. <laughs>
Ama akıl ama.
İkide bir de gösterimi kesmesene kızım ya.
Ortada bir gösteri mi var? Hiç farkında değilim.
Çok yakında beni izlemek için kuyruklara gireceksiniz. Çok para ödeyeceksiniz, görürsünüz. Sana gelince Özge, sen asla gösterime giremeyeceksin. Çünkü seni içeri almamaları için girişe kocaman bir resmi asacağım. <laughs> Buna da doğaçlama deniyor işte. <laughs>
Demezsin.
Evet, büyüklerin gerçekten bu kadar bizimle uğraşmalarını anlamıyorum. Sanki maaş veriyorlar. Ha, hoş tabii. Bunun için maaş alanlar da var.
Çocuğum, neden böyle yapıyorsunuz? Ben bütün ömrümü eğitim ve öğretime adamış biri olarak... Olarak... Ah anneciğim, bir bilsen sana layık olabilmek için ne kadar muazzam bir gayret sarf ediyorum. Sarf ediyorum.
Neler oluyor bakayım burada?
Şey, arkadaşlarımla gösteri yapıyordum da.
Hmm, demek sen buna gösteri diyorsun öyle mi?
Ama öğretmenim...
Çocuklar, mizahı ben de severim. Ama böyle basit olanlarını değil. Mizah ince zeka gerektirir çocuklar. Ah ah, nerede eski ünlü komiklerimiz? Örneğin komiki şehir Naşit Efendi, Dümbüllü İsmail Efendi. Sonra da daha eskilerden Hacivat'la Karagöz, bir Nasrettin Hoca.
Günaydın Kulina. İyilik perisi Kulina. Bizim canımız Kulina. Senden vazgeçilmez Kulina.
Ay sabah sabah yaşama sevincimi kaybettim senin şu sesin yüzünden. Sussana canım. Zaten uykumu hiç alamadım.
Sen mi ben mi? Şoker gece yarısına kadar uyutmadı beni.
Nasıl yani?
Gece yarısına kadar sihirli ekrandan dünyayı izleyip durdu.
Aa,
Bu da yetmiyormuş gibi ikide bir gülme krizine yakalandı.
demek öyle. Bakalım neler çeviriyor bu şaşkolos. İşe kütüphaneye bakmakla başlamalıyım.
Bence de iyi fikir.
Sevgili Nana, bu iksiri içer içmez Memiş'e deliler gibi aşık olacaksın. <laughs> Şimdiden gülmem tutuyor ya. Onlar öyle görünce herkes şoka girecek.
Demek Nana o yüzden Memiş'e öyle hayran hayran bakıyordu. Ay sanırım dünyada her şey birbirine girdi. Hemen Nana'yı bu iksirin etkisinden kurtarmalıyım. Bakalım ne yapabilirim ben? Ah Şoker ah, seni bir maymuna aşık edeyim de gör gününü. Evet Nana, biraz sonra yanındayım canım. Bu iksiri içince her şey normale dönecek. Şoker de ceza olarak bir maymuna değil de kaza mı aşık olsa acaba? İki kas kafa eminim büyük aşk yaşarlar. Ay ne kadar komik. Ay, ay, ay çok atayım da çok aşık olsun.
Emreciğim, evladım, nereden bulayım Kulina Hanım'ı ha? Ay dert bir değil ki. Anladım da evladım. Tamam, gelirse söylerim. Ay çocuğum anladım, bunak değilim ya. Tövbe estağfurullah. Tamam tamam, hadi kapat yeter. Of.
Bu Kulina yokken biz ne yapıyorduk acaba? Ay, ay Kulina Hanım, ödümü kopardınız.
Nana nerede?
Hakan'ın ofisine gitti.
Hay aksi.
Biz de sabahtan beri sizi arıyorduk. Size bir şey danışacaktık da Nana aniden evlenmeye kalktı.
Biliyorum her şeyi. Kim bu evleneceğim dediği adam?
Bizim köyden uzak bir akraba. Nana ile beşik kertmesiymiş.
İyi de bu imkansız. Nana bir oyuncak. Sadece birkaç aydır dünyada.
Dünden beri düşünüyorum. Benim rahmetli Osman Memiş'i kiminle beşik kertmesi yaptı diye. Ah, gözüm kör olmasın değil mi? Tabii ya. Hayriye halanın torunu Esma. Ya Esma ile karıştırdı demek ki. Hay Allah. <laughs>
İyi, Memiş gitsin onunla evlensin o zaman.
Ay Kulina Hanım, onlar Almanya'dalar. Sonra Nana Memiş'e deliler gibi aşık oldu. Memiş diyor, başka bir şey demiyor. Ah Şoker. Ay ne olmuş o Şoker'e?
Memiş'e aşık olsun diye Nana'ya iksir içirmiş.
Aa, bak sen şu mendebura. Aa, ben de olup bitene bir türlü inanamıyordum. Hay aksi. Nasıl da aklımıza gelmedi.
Nana bu iksiri içince her şey eskiye dönecek.
Hay yaşa Kulina Hanım.
Ofise mi gitsem burada mı beklesem acaba?
Kulina Hanım Emre aradı. Tutturdu muhakkak okula gelsin diye sizin için.
Hmm.
Çok ısrar etti. Bir okula kadar uçup gelsen ha? Sonra da Nana'ya iksir içirmek için ofise gidersin. Olur mu ha?
Bugün yine mesaiye kalacağız desene Makbuş.
Ha?
Hadi.
Haklısın. Aa tabii ya. Hayriye halanın torunu Esma. Aa şu bizim Esma. <laughs>
Hanımefendiciğim, biliyor musunuz? Bugün benim yeniden doğduğum gün. Beni affetmenize nasıl sevindiğimi bilemezsiniz. Hani kanatlarım olsa havalanıp uçacağım.
Ay o kadar da abartmayın efendim. Aa, annenizin fotoğrafına ne oldu?
Ah efendim, yokluğunuzda bir an olsun avunabilmek için annemin fotoğrafının yanına sizin fotoğrafınızı asmıştım. Ama annemin fotoğrafı ikide bir düşünce ben de anneciğim zarar görmesin diye çekmeceye sakladım.
Öğretmenim koridorda kavga çıktı.
Ah bu çocuklar, ah bu çocuklar. Hemen geliyorum çocuğum. İzninizle Kulina Hanım.
Ne demek lütfen. Çocuklar her şeyden önemli. Buyurun.
Ah, sizin bu duyarlılığınıza bayılıyorum. Hemen geliyorum. Mustafa Kamil! Oğlum!
Ay çıkar beni buradan. Ay fenalık geldi üstüme Mustafa Kamil. Aa! Ne bakıyorsun öyle münasebetsiz? Senin yüzünden evladım beni kör kuyulara attı.
Aman efendim, benimle ne ilgisi var ki?
Sus! Karşılık verme hanım. Üstüme iyilik sağlık. Dilinde pabuç gibi maşallah. Utanmadan benim yanıma senin fotoğrafını astı. Ne yaptıysam ne ettiysem seni duvardan düşüremedim. Her seferinde ben düştüm. Bu da senin o garip oyunlarından biri olsa gerek. Hanım, hanım bana bak. Bırak artık oğlumun yakasını. <laughs>
Ay ne çok konuşuyorsunuz. En iyisi sizi yine çekmeceye kapatmak. Saygılarımla efendim.
Ay, ay kapatma beni buraya.
Ay Allah'ım ne çene ne çene.
Mustafa Kamil, oğlum.
Allah müdürcüğüme yardım etsin.
Eh, çocuklar işte hanımefendiciğim. Eh, nerede kalmıştık sultanım?
Bilmem.
Aslında bence ileride gerçekten stand-upçı olabilirsin. Komiksin yani.
Gerçekten mi? İstersen ikimiz bir gösteri hazırlayabiliriz.
Emre biz bahçeye gidiyoruz.
Siz gidin, biz Kerem'le sohbet ediyoruz.
Dün yumruk yumruğaydılar, şimdi kanka oldular.
Evet. Pazara giden file ne denir?
File.
<laughs> Gerçekten iki kişilik bir gösteri hazırlayalım mı?
Emre, sanırım seneye bu okulda olmayacağım.
Nasıl yani?
Durumumuz uygun olmadığı için okul değiştirmem gerekiyor. Annem seneye bu okulun taksitlerini ödeyemeyeceğimizi söyledi.
Ya ama bu çok kötü.
Ne yapalım hayat?
Aa, bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Ne?
Burs. Belki senin için bir burs ayarlayabilirim.
Çok zor.
Hiç de değil, sen bana bırak.
Ne oldu Emre?
Heh, Kulina ne olur benim için çok önemli bir şey isteyeceğim, yapar mısın?
Dur Emre'cim dur. Yapabileceğim bir şeyse neden olmasın? Matematikten zayıf mı aldın yine yoksa?
Hayır, senden bir arkadaşım, daha doğrusu bir dostum için bir şey isteyeceğim.
Hmm. Aslında böyle bir konu için sizi rahatsız etmek istemezdim ama inanın bana çocuğun annesi gerçekten çok zor durumda.
Kerem bizim en iyi öğrencilerimizden biri. Ayrıca okulun hem yüzme hem matematik takımında. İsteğiniz hiç de yersiz değil sultanım.
Yani burs konusu hallolur mu sizce?
Hı hı, okullar kapanır kapanmaz yönetim kurulu toplantımız var. Siz hiç endişelenmeyin. Kerem zaten çalışkanlığı ve özel yetenekleriyle bu bursu hak eden öğrencilerimizden.
Kesinlikle burs alacaktır.
Ay müdürcüm, çok çok şekersiniz. O halde ben müsaadenizi rica edeyim.
Ama daha yeni geldiniz sultanım.
Ah yapacak çok önemli bir işim var. Lütfen beni mazur görün bu seferlik.
Siz nasıl isterseniz sultanım. Ben sizi yolcu edeyim, buyurun.
Hoşça kalın.
Güle güle efendim, güle güle.
Ah Kulina, Kulina, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Arkadaşına müjdeyi verebilirsin Emreciğim.
Kulina sen harikasın.
Sen de harikasın canım benim.
Kerem, Kerem.
Ah şu çocuk ne güzel şey.
Efendim ben Deniz. Ben doğacınız. Ben hoş sohbetli, muhabbeti tatlı.
Hoş geldin ıspanak suratlı.
Vay kara gözüm, vay maşallah.
Selvinin tepesine bin de kuş avla.
Aman kara gözüm, böyle ikide bir vurmalara ne sebep?
Gelirken yolda devrildi bir araba sebep.
<laughs> Sevgili Nana, bu iksiri içer içmez Memiş'e deliler gibi aşık olacaksın. <laughs> Şimdiden gülmem tutuyor ya. Onları öyle görünce herkes şoka girecek.
Demek Nana o yüzden Memiş öyle hayran hayran bakıyordu. Ay sanırım dünyada her şey birbirine girdi. Hemen Nana'yı bu iksirin etkisinden kurtarmalıyım. Bakalım ne yapabilirim ben? Ah Şoker ah, seni bir maymuna aşık edeyim de gör gününü.
Kulina! Yüce Kulina! Nerede bu? Çenebaz da yok. Kulina'yı bu evlilik olup bitene kadar oyalamalıyım. Dünyaya gider de Nana'nın durumunu görürse canıma okur. Ay! Acaba dünyaya gitmiş olabilir mi? Çok tırsıyorum. Şu sihirli ekrandan bir bakalım.
Evet Nana, biraz sonra yanındayım canım. Bu iksiri içince her şey normale dönecek. Şoker de ceza olarak bir maymuna değil de kaza mı aşık olsa acaba? İki kas kafa eminim büyük aşk yaşarlar. Ay ne kadar komik. Ay, ay, ay çok atayım da çok aşık olsun.
<laughs> Gel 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 gel.
Tamam.
Iş, Nanacık şu şapşalla evlenip köye gidince artık onunla uğraşmam, onun foyasını ortaya çıkartmam öyle kolay olacak ki. Bu evlilik kesinlikle gerçekleşmeli. Nana, Memiş'le evlendikten sonra iksirin etkisi geçince nasıl bir hata yaptığını anlayacak. Heh, ama iş işten geçmiş olduğu için buraya dönmek zorunda kalacak. Ve ben de onun yerine dünyaya gidebileceğim. <laughs> Harikayım. Çok zekiyim. Hayır hayır. Zeki değil. Şokerim. <laughs> Çok komiyim. <laughs>
Ne bileyim kızım.
Aşkım. Aşkım benim. Canım. Sen benim en büyük aşkımsın. Seni çok seviyorum. Canım benim.
<laughs> Ay çok eğleniyorum ama Nana'ya bakmam gerek. Bakalım Makbuş iksiri içirebildi mi? <laughs> Beter ol beter.
Gel aşkım. Kaçma. Pembe panjurlu bir evimiz olacak. Seni çok seviyorum. Heh. Gel buraya. Gel kaçma. Ne olur.
Ah, ah,
Gel benim canım. Gel buraya.
ah. <laughs> Layığını buldun işte kas kafalı Joker, ne olacak? <laughs>
Hadi ama. Aşkım. Gel.
Ay çok güzel.
Ben de binebilir miyim?
E, ben de ben de.
Ha. Karşılığında ne vereceksin?
Bir şey mi vermem gerekiyor?
Eh yani. Bunu dünyadan getirene kadar canım çıktı. Siz de beleşe konmaya bayılıyorsunuz.
Beleş mi?
Aman saf şeyler. Bir şey vermeden binemezsiniz.
Şapkamı vereyim.
Getir bakayım. Heh. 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 Pek bir alta benzemiyor ama hadi seni kırmayayım bari. Ayağın alışsın.
Ay çok güzel. Ben de.
Dur dur beceriksiz. Buraya koy elini. Heh. Öyle değil bak dengeni tut. Heh. Heh, hadi.
Ay.
Ha.
Dikkat et, dikkat et.
Sür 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 sür. Heh. Heh, bak düşeceksin. Güzel tut.
Sıra bende, sıra bende.
Buradan değil mi?
Buradan.
Ne oluyor yine sabah sabah gürültü gürültü.
Devam et, devam et.
Aa, bu bisiklet de nereden çıktı şimdi?
Güzel, devam et.
Kesinlikle Şoker dünyadan getirmiştir.
Güzel tut. Güzel tut bak, pişman etme.
Ben ne zaman bineceğim?
Sür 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 sür.
Ben de bineceğim.
Heh.
Çok güzel.
Tamam. Buraya kadar.
İyi ama daha yeni bindim.
Ne yapalım? Hem bak sırada daha kaç kişi var. Ayrıca o vermiş olduğun saçma sapan renkli taşların karşılığında çok bile bindim bence. İn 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 in. Hadi.
Hadi in, hadi, hadi.
Çabuk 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 çabuk. Ha. Ha. Ha.
Evet, sıra kimde?
Ben de, ben de, ben de, ben de. Ben senden önceyim. Hayır, ben daha önceyim.
Ah.
Burada bekliyorum.
En önce bendim, tamam mı?
Ya ben Piero'nun arkasında duruyordum.
Tamam, kavga etmeyin. Sen. Evet. Bisiklete binmenin karşılığında ne vereceksin bakalım?
İyi ama benim sana verebilecek pek bir şeyim yok ki.
Ha, o zaman bisiklet de yok.
Ama çok binmek istiyorum.
O halde şu kolyeyi vermeye ne dersin?
İyi ama o kolyeyi bana Kulina armağan etmişti. Asla veremem.
O zaman binemezsin. Evet, sırada kim vardı? Kim vardı? Ben, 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 Ha, ha. Oyuncaklar dünyasının zabıtası da geldi işte.
Şoker, ne oluyor bakayım burada? Bu da nereden çıktı ha?
Heh. Dünyadan getirdim. Sıkıntıdan patlamak üzereydim. Ne var yani? Arkadaşlarla biniyoruz işte.
Dünyadan buraya bir şey getirmenin yasak olduğunu bilmiyor musun? Ha Şoker?
Aman tamam Kulina. Yakında nefes almak bile yasak olacak burada.
Senin neyin var yavrucuğum?
Karşılığında verecek bir şeyim olmadığı için Şoker beni bisiklete bindirmiyor.
Şoker, bisiklete bindirmek için onlardan bir şey mi alıyorsun yoksa ha?
Burada bir hizmet veriyoruz.
Evet evet.
Oyuncak haline olacak hali yok ya. Ufak ufak yolumuzu buluyoruz işte. Ne var yani? Hem ben onu dünyadan getirmek için ne sıkıntılar, neler çektim biliyor musun?
Hadi oradan. Bana bak Şoker, bu bisikletin burada kalmasını istiyorsan arkadaşlarınla paylaşmayı öğreneceksin. Hem de hiçbir karşılık almadan, anladın mı?
Evet evet.
Hiç de paylaşamam. O bisiklet yalnızca benim. Ben tek başıma bineceğim.
Ya demek öyle. Al bakalım böyle.
Kulina.
Hadi bakalım.
Kulina ayıp oluyor ama ya.
Hadi sevgili oyuncaklarım. Bisiklete dilediğiniz kadar binebilirsiniz. İsteyen de sırası gelene kadar bu uçurtmayı uçursun.
Oley!
Sakın ha. Ben, yapmayın çocuklar. Ayıp oluyor bak.
Oley!
Piero. Bak sarsma çocuğum. Sarsma evladım. Ah!
Ben senden önceyim bir kere.
Piero. Sakın ha. Ben, yapmayın çocuklar. Ayıp oluyor bak. Piero bak, yükseklik korkum var benim. Akrofo.